Selam millet, nasılsınız? Valla ben iyiyim. Yani ee, cidden iyiyim. <laughs> Düşünsenize bu hafta dördüncü videoyu yayına sokuyorum ki yeni bir haftaya geçtik ama olsun, arda arda bu kadar kısa zamanlar içerisinde dört tane video koymak benim için bile büyük bir gelişme. Fakat buna alışmayın. Çünkü dediğim gibi bu tatil dönemi içerisinde gerçekleşen bir olay. Okula döndüğüm andan itibaren okuldu, arkadaşlara zaman ayırmaktı, kendime zaman ayırmaktı, dizilerdi, bilmem nelerdi falan derken haftada bir iyi ihtimalle, olmadı iki haftada bir tekrar videolar sizinle beraber olacak. Dediğim gibi sakın alışmayın. Neyse, gelelim bugüne. Bugün bir ilk yapacağım. Kitap yorumlaması yapacağım ama kitap yorumlamasından bahsetmiyorum ilk olarak. Konuşan kitaplardan ayrıldığımdan beri ilk defa bir tur grubuna konuk olarak katılıyorum. BuddyReads'i saymayın. BuddyReads bizim hep beraber yan yana geldiğimiz, eğlendiğimiz bir okuma etkinliği. Fakat tur grubu olduğunda ister istemez biraz disiplin gerekiyor ki Ee, bu da benim için çok da <laughs> olmayan bir şey. Disiplinli bir insanım, ona bir şey söylemiyorum. Fakat turlarda ben böyle çatara çatara yorum yaptığım için ister istemez belli başlı şeyler olabiliyor. Ee, o yüzden hani hiç herhangi bir tur grubuna falan katılmayı düşünmüyordum. Fakat daha sonrasında işte Kitap Cadıları'nın Yolculuğu Blog Tur bana dört kitap için konuk yorumcu olur musun dedi. Olurum dedim. <laughs> Yani öyle niye olmuyorum? Bir kere dört, yani dörde yapacağız biz. Divergent dünyasını seviyorum. Ee, belli başlı ufak tefek tartışılması gereken yerleri var. Ne kadar iyi bir distopya olduğunu tartışabiliriz. Çok daha iyi bir distopyalar var. O konuda kesinlikle katılıyorum. Ee, bir yerden sonra sanki böyle çok daha farklılaştı falan ama olsun. Bütün eksik yanlarını, bütün her şeyine rağmen Divergent'ı seviyorum abi. Yani o yüzden dört de olduğu için, yani sevdiğim bir kitaba yorum yapacağım için de kabul ettim. Başlarda belli başlı çekincelerim vardı. Bir, tamamen kızlardan oluşan bir tur grubu, ben bir erkek olarak acaba kendimi yabancı hisseder miyim dedim. Fakat o kadar iyiler ki, yani kızlar harikasınız. O kadar iyiler ki kendimi ne yabancı hissettim, ne farklı hissettim, ne böyle arada hani şey olarak hissettim. Ee, mutlu oldum. Güzel bir kitap okudum ve o yüzden de yorumunu yapacağım. Bugün ikinci gün. Ben bunu bir gün öncesinden çekiyorum ama olsun, bugün ikinci gün. Ee, Melis'in yorumuyla başladı, videosuyla başladı. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim <laughs> kitaba. Bir sürü şey yaptım bu arada. Bir sürü olay oldu, bilmem ne oldu falan ama onları yorumdan sonra aktaracağım sizlere. Gelelim kitaba. dört. Divergent dünyasının ee, ek kitabı gibi düşünebilirsiniz. Biliyorsunuz zaten uyumsuz, kuralsız ve yandaşla bitti. Yandaşla bitti. Hani o sondan hepimiz nefret ettik ama bitti. Tekrar Divergent dünyasına dönebileceğimi pek düşünmüyordum. Yani dört bizde çıkar mı çıkmaz mı falan, hani işin aslı böyle bir çekincelerim var, düşüncelerim vardı. Çünkü bunlar novella. Yurt dışında olanlar çoktan okudular. İngilizce bilenler çoktan onlar çıktıktan sonra okudu. Fakat bizim gibi İngilizce bilmeyen insanlar öyle şey gibi, ciğerci kedisi gibi bakıp bakıp imreniyorduk. Fakat Artemis aldı ve e, bize de bastı.
Ve gayet de güzel oldu. Çünkü ben Tobias'ın bakış açısından olan şeyleri görmeyi çok istiyordum. Bu kitap düşündüğünüz gibi hani tatlı bela, ayaklı bela olayındaki gibi düşünmeyin bunu. Tatlı bela ve ayaklı belada hani ikisi aynı olayı farklı gözlerle anlatıyor ya. Bu tam olarak öyle değil. Zaten eğer öyle olsaydı bütün kitaplar için tek tek, e, kitap basmaları gerekirdi. Fakat öyle değil. Bu daha bir Tobias'ın Tris işte cesareti seçmeden önceki hayatı, Tris'in, Tobias'ın seçimden önceki hali, seçimdeki, e, seçtikten sonra cesaretteki ilk zamanları bilmem neleri falan ve daha sonra Tris'in gelmesiyle birlikte ikisinin birlikte geçirdiği zamanları anlatıyor. Uyumsuzla beraber giden bir kitap diyebilirim. Fakat kitabı sakın Uyumsuzu hemen bitirdikten sonra alıp okumayın. Uyumsuzdan önce de kesinlikle okumayın. Çünkü bu sınıfsızlar var ya, topluluksuzlar. Topluluksuzlarla ilgili spoiler'ı yersiniz. Alacağınız, yani serinin diğer kitaplarından alacağınız şey gider. Bence kuralsızdan sonra okuyun. Ya da yandaştan sonra okuyun bizim gibi. Ama kesinlikle uyumsuzdan hemen sonra Four'u okumayın. Çünkü o spoiler önemli bir spoiler. Şimdi gelelim <clears throat> bu kitapta neler olduğuna. Dört tane büyük hikayeden oluşuyor. Üç tane de küçük küçük yerleri var. Belli anların Tobias gözünden anlatıldı. Diğer taraflarda da Tris'le geçen zamanları falan var ama en başta olay e, Tobias'ın henüz fedakarlıktayken yaşadıkları, neden cesaret topluluğunu seçtiği ve cesaret topluluğundaki, ne dersin ona, İlk zamanların çömez olduğu zamanları anlatıyor. Zaten hikayelerde şöyle: transfer, çömez, oğul ve hain. Bir tek hainin e, hikayeyle, yani öyküyle tam olarak şeyini oturtturabilmiş değilim. Ama geri kalan şeyler tam olarak e, uyumlu. Transferde dördün henüz e, fedakarlıkta olduğu zamanlardayız. Fedakarlıkta ve babasından aldığı şeyleri görüyorsun. Annesinin işte ölümünü daha tam olarak oturtturamamış, annesini çok özleyen ve hiçbir zaman babasının istediği gibi olmayan birini görüyorsun. Ki baktığın zaman aslında Tobias'ın da tam olarak hani bir fedakarlık olamayacağını görüyorsun. Orada olmak onun için en iyisi olabilir. Diğer toplulukları da seçebilir. Fakat hangi topluluğu seçeceğinden tam olarak emin değil. Veronica bu kitabı, daha doğrusu Divergent'ı oluştururken en başta Tobias'ın gözünden yazmayı planlamış. Bunu ön sözünde söylüyor. Fakat daha sonrasında Tobias'ın olamayacağını, çünkü o çok daha ağır ve şey bir karakter, başka birinin gözünden yazması gerektiğini düşünüp dönüştürüp Tris'in gözünden anlatmış. Fakat Tobias ilgili, Tobias'la ilgili başlarsa nasıl gideceğini de en başta görüyorsun. Aynı uyumsuzdaki gibi şey olarak başlıyor. Seçim günüyle başlıyor. Pardon. Bu makineye oturuyorlar da bilmem ne yapıyorlar ya, ne günü, bir dakika.
Simülasyon, hani bu simülasyon oturuyor da teste giriyorlar. Test günüyle başlıyor. Test gününde işte, e, aynı Triss'te olduğu gibi şey var orada, Tori var ve oturuyor, simülasyondan geçiyor, bilmem ne oluyor falan. Bildiğiniz üzere zaten o bir Divergent, yani uyumsuz. Fakat babası belli başlardan o kadar, belli başlı şeylerden o kadar emin ki kendi çocuğuyla ilgili simülasyonda bile şunları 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 yapacaksın, şu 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 olacak, şu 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 olacak ve iyi bir fedakar olacaksın, burada duracaksın diyen despot bir adam. Adamı yani elime verse öldürürüm. O kadar nefret ediyorum. Biliyorum ki siz de nefret ediyorsunuz. Çünkü hani sevilesi hiçbir yanı yok. Yani o kemerler, bilmem neler, tokatlamalar, dövmeler falan bakarsın sanki şey, sadist ya, bildiğin sadist. Kendi çocuğuna bunları yapıyor. Bunları neden yaptığını bilmem ne falan zaten çok daha öncesinde seride biz bunları gördük. Fakat burada birazcık daha ayrıntılı, biraz daha Tobias'ın birebir gözünden anlatıldığı için hani o olayları okurken etkilenmemek elde değil ki Tobias'ı seviyorsanız ki bayılıyoruz. Ee, ister istemez o hikayeler ciddi anlamda oturuyor içinize. İşte dediğim gibi testle başlıyor. Daha sonrasında olan şeyleri görüyorsun. Babanın tavrını görüyorsun. Tobias'ın o evde neler yaşadığını görüyorsun. Paşa dikkat et. Paşa merdivenden <laughs> aşağı düşecek gibi, pardon. Ondan sonra <coughs> işte bir dikkatimi çek. Paşa yapma oğlum. Yapma oğlum. Ondan sonra neyse işte ee, Triss'le henüz karşılaşmamış. Yani karşılaşmamış derken daha öncesinde çok görmüş. Zaten adam oğlunu çok fazla evden dışarı çıkaran da bir insan değil ekstra olarak. Millet geldiği zaman odasında saklanan bilmem ne yapan birisi ve sürekli babadan darbe görüyor. Tobias'ın düşünceleri evden gitmek, kaçmak üzerinde. Fakat neyi seçeceğini, nasıl yapacağını ve babasından nasıl kurtulacağını çok çok e, iyi bilemiyor. Yani babadan bir korku olduğu için şartlandırılmış korku ve şartlandırılmış kabullenme ister istemez ne yapacağından emin değil. Yani bu bizim uyumsuzda tanıştığımız o sert Tobias'tan önceki zamanları anlatıyor. İlk hikaye işte cesaret seçiyor ve daha sonrasında oraya gidiyor ve orada bitiyor. Çömez kısmı ilk gittiği zamanlar. Bu Eric'le olan düşmanlığının ne boyutunun ne derece olduğunu orada göreceksiniz. Yani e, bütün aynı Triss'te okuduğumuz gibi sıfırdan başlıyor, neler olacağını görüyor, neler yapılacağını biliyor. Tabii bu ara, bu oradaki zaman e, cesurluğun henüz bozulmadığı zamanlar. Henüz yani. Henüz daha o bir bozulması yok, bilmem nesi yok. Triss geldiği zaman insanların birbirleriyle rekabet hali vardı. Burada o yok. Onun temellerinin atılmaya başlandığı zaman aslında bu. E, Tobias'ın ilk kurduğu arkadaşlıkları görüyorsun. Çok böyle bir yakın ve bağlanma üzerine kurulu bir adam değil zaten. Yalnız yaşamayı, yalnızlığı tercih eden biri. Fakat arkadaşlıkları var. Aynı Triss'te olduğu gibi. O ilk arkadaşlıkları bilmem neleri görüp nasıl yükseldiğini, ne şekilde nerelere geldiğini görüyorsun Çömez'de. Oğul'da hikaye yine devam ediyor bu arada. İlk iki hikaye şey yok. Tris daha meydana çıkmadı. Dediğim gibi ondan önceki dönemleri anlatıyor. Oğuldan itibaren de Tris yavaş yavaş kendini göstermeye başlıyor. Oğulda da annesiyle ilgili olayları öğreniyoruz. Babası ve annesinin arasının niye böyle olduğunu, topluluksuzların aslında ne olduğunu, topluluksuzların kendi içerisinde farklı farklı şeyler yaptıklarını, insanların niye topluluksuzluğu da seçtiğini hani tek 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 gösteriyor bize ki bu dediğim spoiler, hani o oğulda yerseniz o spoiler'ı serinin geri kalanında ister istemez biraz şey olacaktır size. Ee, sürprizi gidecek. Ve bu da orada şaşırabileceğiniz bütün etmenleri en başta yok ettiğiniz anlamına geliyor. Hain'de de artık Tris gelmiş. Tris'le karşılaşmaları, o içerisinin değişmesini görüyorsun. Çünkü biliyorsunuz Tobias e, liderler arasında yer alabilecek bir konumdayken bunu tepmişti. Bunu niye yaptığını, oraya kadar nasıl çıktığını, niye orada olması gerektiğini ve bilgelikle cesurluğun niye yakınlaştığını, niye böyle olduklarını, o en sonunda uyumsuzda gördüğümüz hani fedakarlıkları öldürmek için askerlere dönüştürülüyordu ya bu insanlar. O olayın başlangıcını ve ilerleyişini görüyorsun. Cesurluğun nedenli bozulduğunu ve cesurluğun niye, hani Tris demişti ya buradakiler cesur değil, cesurluk bu değil falan diye. O olayın bozulmasını, dejenere olayının en başından oraya gelen gelirkenki halini görüyorsun ve Tobias'ın bunları engellemek için neler yaptıklarını, neler yaptığını, ince ince nasıl işlediğini, daha Tris gelmeden önce aslında olayların çok çok farkında olduğunu ve, e, işte uyumsuzlara neler olduğunu bilmem neleri falan anlatıyor ki gerçekten, e, birçok şeyin tık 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 yerine oturmasını sağlıyor. Bana göre dört, e, <coughs> bütün seride boşlukta kalan yerleri dolduran şey oldu. Çünkü zaten bu dediğim gibi novellalar işte bu uyumsuz önce sıfır beşler bilmem neler falan hani o aralara koyularak kilit mekanizmaları yerleştirirken biz en son okuduğumuz için bizde o şeyler yapboz parçaları son son yerine oturdu en azından benim için. Bu arada, e, Tobias'la, Tobias'la niye öyle kaldıysam, e, Tris'in ilk karşılaştıkları, Tobias'ın işte Tris'e karşı olan düşünceleri, duygu yoğunluklarını, kendini niye çektiğini, niye öyle sert davrandığını ya da niye güvenemediğini, niye bilmem ne olamadığını da açık açık anlatıyor ki bu, yani bu şeyden dolayı bile bence, e, muhteşem bir kitap. En son geçen o üç tane şeyde belli anlık olayların hani Örneğin Triss'in ilk atladığı zaman hissettikleriyle Tobias'ın onu aşağıdan alırken hissettikleri ilk karşılaşmaları gibi küçük küçük sahneleri Tobias'ın gözünden anlatıyor. Yoksa şeyde de daha öncesinde de hikaye, o dört hikayede de ara ara zaten o olaylar vermişti. Fakat burada detaylandırarak girmiş, küçük beş altı sayfaya sığdırarak yazılmış son üç hikaye. Kitap genel olarak güzeldi. Yani ciddi ciddi çok güzeldi. Dediğim gibi benim için en azından belli yerlere, belli şeylere oturtmama sebep olduğundan bile muhteşem bir kitaptı. Okurken çok eğlendim. Ben bunu işte bir günde bitirdim zaten. Bir günde bitecek kitaplardan bir tanesi ve koleksiyon olarak bize sunulması da ayrıca bir hoşluk olmuş. Ee, <clears throat> yani çok da denilecek çok bir şey yok biliyor musun? Ciddi ciddi yani e, detaylandıramıyorum çünkü eğer detaylandırırsam seriyi okumamış insanlar spoiler yer. Uyumsuzu okumuş, diğerlerini okumamış insanlar spoiler yer ve hani denecek de çok bir şey yok. Tobias'ın gözünden aktarılan olaylar ama ben çok beğendim. Divergent sevdiğimden dolayıdır belki. Bu bu kadar. Bunun yorumu bu kadar. Bunun dışında neler yaptım? Bu arada e, bunu bitirmeden öncesinde de teşekkür edeyim. Beni, yani beni böyle konuk yorumcu olarak aldığınız için gerçekten çok teşekkür ederim. İster istemez biraz heyecanlanıyorum. Böyle elim ayağım birbirine karışıyor. Fakat beni çok rahat ettirdiniz kızlar. Yani aranızda kendimi hiçbir şekilde yabancı hissetmedim. Yaşım sizden <laughs> büyük ve gruptaki tek erkek olmam bile ister istemez hani böyle bende bir stres şeyi olmuştu. Acaba olabilir mi? Kendimi kötü hisseder miyim? Fakat bu olmadı. Bu yüzden çok çok teşekkür ederim. Ve daha sonraki turlarınızda da eğer gerçekten sevdiğim kitaplar olursa katılmayı çok çok isterim. Bunların dışında neler oldu? Şimdi kitap okuma hızım birazcık düştü. Çünkü diziler başladı, animeye başladım, bilmem ne oldu falan derken biraz kendimi rahatlatmaya aldım. <coughs> O yüzden ister istemez şeylerde bir azalma oldu ama bundan herhangi bir şekilde sıkıntılı değilim. Postacı kapıyı çalmayacağı bitirdim. Ve, e, bilmiyorum, belki de ölmek için on üç sebepten sonra okuduğum için ekstra bir yıkıcı geldi bana ama şu kitap abi okumanız gereken kitaplardan bir tanesi. Böyle dram, gözyaşı, ağlama bilmem ne, boğaz sıkışmasından falan bahsetmiyorum. Öyle bir şey bende olmadı fakat bambaşka açılardan, bambaşka şekilde bakmak isterseniz hayata alıp okumanız gerekiyor. Tek başına bir hikaye değil. Evet, ölülere yazılmış mektuplar var ve o hani gerçekten çok küçük bir kızın ağzından anlatılıyor. Ee, lise birde bize göre. Lise birde. Yani kaç oluyor ki lise birde? on beş yaşında mı oluyor? on beş yaşındaki bir kızın bu kadar büyük şeyler kurup bu kadar farklı bakabildiği, hani farklı bakabildiğini düşündüğün zaman gerçekten etkileniyorsun. Eğer o yaşa inersen, o yaşa inmesen bile okuduğunda etkileneceksin. Bir de kendini o yaşta olarak düşüp kızın yerine koyup bunları okuduğun, e, zaman Ciddi anlamda herkesi etkileyebilecek kitaplardan biri olduğunu düşünüyorum. Arka planında bir sürü olayı inceliyor. Yani tek bir şey de değil. O lise hayatı, lise hayatı içerisinde olan şey, eşcinsellik, bunların hepsini irdeleyen gerçekten güzel kitaplardan bir tanesiydi ki Ölmek için on üç Sebebin arkasından geldiğinde daha da benim için yıkıcı oldu. Onun ardından Karanlığın elli tonunu okudum. Dediğim gibi bunu böyle normalde bir günde bitirecek kitaplardan bir tanesi Taş Çatlasın iki şu. Hele ki tekrar okuyorsanız zaten bildiğiniz şeyler falan ama atlaya atlaya okumadım hiçbir şekilde. Atlaya atlaya okusaydım o gün zaten aldığım gibi bir daha buraya koyardım. Ama <coughs> tek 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 okudum. Ben elli ton üçlemesini tekrar okumayı iyi buldum kendim için. Çünkü bu kitap ilk çıktığında, yani elli ton üçlemesi, ben seriye birazcık daha önyargılı olarak görüyordum. Bunun da en büyük sebebi Pegasus Yayınları'nın girişinin dünyanın ilk porno üçlemesi bu şekilde yapılmıştı. Aynen afişi hatırlıyorum. Belki kaldırılmış olabilir sonradan afiş, fakat ilk porno üçlemesi diye vermişti. Ve porno üçlemesi diye geldiği zaman ister istemez ben hani hep bir yanlı, hep inanılmaz erotik, paso, sevişmeli bilmem neli falan diye bir kitap olarak düşünüyordum. Ki ilk okuduğumda da tamamen bunun üzerine okudum. Ee, o zamanlar video falan çekmiyorum. Yorum yapıyorum sadece. Yorumlarına girmedim. Hani çok şeye bakmıyordum. Fakat daha sonrasında işte zaten filmin de yaklaş gelmesine çok az bir şey kaldı. Ocağı bitirdik de yani. Hani on dört Şubat'ta vizyona girecek. Hadi dedim tekrar okuyayım film gelmeden. Green elli tonuyla başladım. Okudum. Onun yorumu gelmedi. Bunun yorumu da şimdi gelmeyecek. Çünkü hani bununla ilgili yorum yaparken dikkat etmem gerekiyor. Fakat şu konuda kendimi geliştirdim. Kitabı zaten biliyoruz. Seriyi biliyoruz. Yani çoğu kişi okudu. Neyin ne olduğunu, neler olduğunu bilmem neyi falan bilip tekrar okumaya başladığım zaman bu sefer o, eee, erotiği atıp kişileri incelemeye ve Anna'yla Christian'ın psikolojisine girip onları çözmeye çalıştığında, çünkü ilk kitapta bunları bunları yaptı fakat daha sonra bunlar böyle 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 değişiyor ve bunların sebeplerinin bu olduğunu söylüyor. Biliyorsun yani neye, neyin sebep olduğunu biliyorsun. Onları inceleyip baktığın zaman daha böyle psikolojik girip daha kişilere yönelik okumaya başladığımda daha büyük zevk aldığımı fark ettim. Normalde ben kitapları üç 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 verer, vermiştim. Fakat şimdi dört veriyorum. beş değil. Hala benim için beşlik bir kitap değil. Maalesef en azından benim şeyimde. Fakat şunu söyleyebilirim. İkinci okumada kesinlikle daha büyük zevk aldım bu kitaptan. Onun dışında dün başladığım Duygu Özlem Yücel'in Dengesiz Bir Aşkın Anatomisi var. Kapak tasarımı çok güzel değil mi ya? Hani bunu okuyorum şimdi. Dün başladım dediğim gibi bugün okumadım henüz. Çünkü dizi izliyordum.
Bu ara yine İstanbul'a gideceğim. Bir iki gün kesin, belki üç gün orada kalacağım. Ki üç gün kalacağım. Belki dört gün olur. Ee, hani o dönemde ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum ama bunu bugün, bu akşam bitiririm diye düşünüyorum. Şimdiye kadar çok güzel. Türk yazarları daha bir önem veriyorum şu anda. Çünkü biliyorum normalde Deha var. Ondan sonra Özgürlerin Elitonu tekrar okumayı bekliyorum ama birazcık daha bekleyecek. İşte Uğultulu Tepeler falan demiştim ama şans vereyim dedim. Şans vermek değil, merak ediyordum zaten de okuyayım dedim ki gerçekten de güzel gidiyor şimdilik. Bunun arkasından da Nar gelecek Ece Gamze Atıcı'nın, ki ben Ece Gamze Atıcı'yı Adem Aynası ya da Adem Aynası, hangisi tam olarak bilmiyorum. Çünkü Adem Aynası ile Adem Aynası arasında fark var. Ee, kitabını okumuştum ve çok beğenmiştim. Özellikle Baki karakteri beni benden almıştı. O kadar güzel bir kitaptı. Konusu, konusu anlamında da gerçekten iyi bir kitaptı ve bildiğim bütün herkese onu okuttum. Niye videosu yok derseniz işte video öncesine geldiği için oldu. Niye yorumu yok derseniz o kadar güzel bir kitaptı ki tamamen kendime saklamak istedim. Ne yalan söyleyeyim. Nar, ee, Adem Aynası'ndan önce çıkan kitabı birçok kişi tarafından çok sevilmişti. Benim de kitaplığımda vardı. Benim Adem Aynası bu arada imzalı birebir. Ece Gamze Atıcı ile tanışma imkanı bulan insanlardan bir tanesiyim. Oturmuştuk, hani oturup konuşmuşluğumuz falan vardı. Bunun için de Tuğçe ablaya çok teşekkür ederim. Bize o imkanı sağladığından ki güzeldi yani, küçük kız falan hep beraber oradaydık. Kadıköy'de bir kafede buluştuk, oturduk, konuştuk. Gerçekten çok güzel zamanlar geçirdim. Ee, dediğim gibi Adem Aynası'nı çok beğendiğimden Nar'ı da okumak istiyorum. Konusu da gerçekten güzel. Okuyan herkes de çok beğenmişti. İki tane Türk yazarım var. Onun arkasından ne yapacağım bilmiyorum. Belki ve belki Ürperti'ye tekrar bir okuma yapabilirim. Biliyorsunuz bu Mercyful Kurtları e, Turkuaz'dan çıkmıştı. Fakat daha sonra Turkuaz bunu bıraktı ve şu anda kitabın hakları Pegasus'ta ve çıkartacak. Belki onun öncesinde tekrar bir okuma yapabilirim. Bakalım, şimdilik durumlar böyle. Kendinize çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve dediğim gibi sakın bu üst üste gelen videolar sizde bağımlılık yapmasın. Tamamen tatil dönemi için. Bu okuduğum kitapların yorumlarını daha sonra girerim. E, depolayıp. O ayrı mesele ama bunlar bittikten <laughs> sonra da böyle haftada bir ya da iki haftada bir tekrar videolar gelmeye devam edecek. Scarlet için yorum bu hafta gelir. Çünkü etkinliğin ikinci ayağı bu haftaydı. Onu çekeceğim videosunu bir ara. Onun dışında da şimdilik okumak istediklerim bilmem neler falan. Bunlar hala e, Dilek bana bu O'nun tam metin sansürsüzünü almış ama yollayacak. O geldiği zaman diğer bütün her şeyi bırakıp, elimdeki bütün kitabı bırakıp, ne okuyorsam en heyecanlı yerinde dahi olsa bırakıp ondan sonra onu okuyacağım ve sonrasında diğerlerine devam edeceğim. Onun gelmesini bekliyorum. Bakalım öyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.